Yaklaşan Kurban Bayramı öncesi Fethiye'de bulunan tatlı imalathanelerinde yoğunluk yaşanıyor. Yerli ve yabancı müşterilerinden sipariş alan tatlı imalatçıları bayram nedeniyle gece gündüz çalışarak siparişleri yetiştirmeye çalışıyor. Bayrama az bir süre kala tatlıcılar aldıkları siparişleri yetiştirmek için yoğun mesai içine girdi. Fethiye'de otuz yıllık tecrübesiyle halka hizmet sunan Saliha Sultan Pastaneleri de Kurban Bayramı'nda da ağızları tatlandıracak. Deneyimli bir ekip tarafından hazırlanan fıstıklı ve cevizli baklavalar, kadayıf ve diğer tatlı çeşitleri Saliha Sultan Pastanelerinde vatandaşları bekliyor. Vatandaşların siparişlerini değerlendiren pastane ilgilileri paket servis ve gel al şeklinde hizmet veriyor. Baklava çeşitlerinin tepsileri yüz elli lirayla iki yüz elli lira arasında değişirken fıstıklı çeşitlerin kilosu yüz lira, cevizli çeşitlerinin kilosu da altmış yetmiş liradan satılıyor. Çikolata fiyatları ise yüz yirmi lira ile iki yüz lira arasında. Bu konuda tüm hazırlıklarını tamamlayan pastane yetkilileri geleneği yaşatmak adına titizlikle bir çalışma gerçekleştirdiklerinin altını çizdi.
Yoğunluk fazla. E, malum pandemide e, herkes evde sıkıştı biraz. Onun da etkisiyle yerli müşterilerimiz biraz daha fazla. Tabii bu da e, satışlara etki ediyor. Ya şöyle söyleyeyim, e, kendi yaptığımız Sultan Special diye bir pas, e, baklavamız var. Onun kilosu yetmiş lira şu an cevizli olarak. Fıstıklısı var, onun da yüz lira.